Evet, bugün kafaların şeyini yaptım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayınız.
Hem kafalar hem Enes Batur.
Ha bu ikisi ikinize dünyaya bedel.
Benimki orada, sessiz olun değil mi? Değil mi?
Kapat şunu ya.
Ne?
Dur şimdi şey olan hangisi?
Kapat şunu.
Niye kapatayım?
Kapat ya, sabah çekeriz.
Çekiyorum. Ya neden? Ya ya gel.
Ya şimdi sesler var.
Çekeyim biraz. Ne yapak bugün? Ee, telefon.
Ne?
Bir dakika.
Telefon al diyormuşum. Ya düzgün tut şunu ya.
Sen kendine, sen kendine. Çek.
Ben YouTuber değilim. O YouTuber ve ben ondan daha güzel video çekiyorum.
Ya al kaldırsana bunlar bize işleniyor baba.
Abim duyacak, abim duyacak. Abim duyacak. Sen sus.
Şey, sen abla koltukta yatmıyor.
Kapatma, kapatma, kapatma.
Evet. E o zaman. Bak bu döşek sen al ya. A, pembesi. Sibel yenge ya bu da enfale.
Emirhan bu nedir biliyorsun? Keçedir, iki tane ser bile sana yeter ha.
Bu ne yapma?
Değil abi üstüne şifa.
Vallahi billahi bu biz de bunları ya böyle eniştemesine seriyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar çekelim mi?
Böyle Süleyman kucak kucağa yatıyorum.
Hele gel bir yastık yüzü getir anne.
Fatih ses.
Ya bana ne, git getir baba.
Hadi sen biliyorsun nerededir.
E nerededir ben ne bileyim.
Sandığın içinde.
Elmas sandım.
He.
Nasıl yanlış çekmişim bakın.
Bir sürü şey çıkarttın.
Anne orayı mahvetti vallahi. Vallahi. Kendin toplarsın ha.
Valla bir çarşaf yok.
Vallahi. Kendin toplarsın.
Bakın arkadaşlar.
Çarşaflar da İran vardı ya, çarşaf da getirdim.
Gördünüz mü?
Ben şeyleri çıkarttım, pikeleri.
Kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sabah ama görüşürüz.
He bak ha.
Sabah telefondan telefondan videolar çekeceğiz.
Yoktur ha, bulamıyorum. Şafak olsa ben kendim al.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
He.
Ve ve bir dakika.
Bunlar da bak, şunları çıkarttım ha.
Ve bay bay. Görüşürüz.
Ne atacaksın?
Like atın, pat, like'ları patlatmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar.
Yo valla çarşaf valla topladım.
Ben ne diyorum? Ya bir kere daha başkası sileceğim.
Vallahi yo baba topladım topladım.
Başkasına. Bakın sizin için, sizin için.
İkidir zaten bu her yerine bir yatak.
Ya
Bak bayağı verdi yedi. Ev dedi şey yatakları yok, araba ağzına kadar doldu.
bir dakika. Bir dakika.
Ne Süleyman bizim böyle.
Ne yaptı odayı?
Hiç.
Battaniyeleri dibe koydu. Bak işte git odayı şeyine.
Top kafasına kadar dolmuş.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ben şu tarafa yatarsam iyi olur. Kafam bu tarafa gelirse iyi olur benim.
Hadi bay bay.
Vallahi bir şey söyle.
Görüşürüz.